Herkese merhaba, ismim Ayşegül, kırk beş yaşındayım, Fransa'da yaşıyorum. Herbalife aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Eğer ki Herbalife hakkında merak ettiğin konular varsa, Herbalife'ı ben kullanabilir miyim, Herbalife ne işe yarar diye ücretsiz olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyoruz ve videoları da beğenelim. Ayrıca Instagram sayfamda da gündelik, gündelik Herbalife hakkında bilgileri veriyorum. Şuraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan da beni takip etmeni tavsiye ederim. Evet, bugünkü konumuz Herbalife nedir? Herbalife ne zamandan beri vardır? Bugün buna bir açıklık getirmek istiyorum. Herbalife şirketi bin dokuz yüz seksen yılında Mark Hughes tarafından kurulmuş. Yaptığı uzun bir yolculuktan sonra Mark Hughes, Çin ve Tibet'i geçtikten sonra takviye edici gıdaların önlemini anlıyor ve Herbalife Nutrition'u kurmaya karar veriyor ve bir bin dokuz yüz seksen yılında Los Angeles'te kuruluyor. Ve Herbalife Nutrition şu anda doksandan fazla ülkede faaliyete geçmiştir. Yani dünyanın birçok tarafından Herbalife Nutrition'a ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca Herbalife Nutrition'da üç yüzden fazla bilim adamları, doktorlar, diyetisyenler çalışmaktadır. Mart bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Herbalife Nutrition Türkiye'ye gelmiştir ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylıdır. Ayrıca Herbalife'da sporcu serimiz de vardır. Dünyada yetmişten fazla sporcu sponsorize ediyordur Herbalife Nutrition'u. Bunlardan birisi Cristiano Ronaldo. Dünyaca tanınmış bir futbolcu. Ve Herbalife'ın sporcu serisinin ismi oradan gelmektedir. C R, yani Cristiano Ronaldo. Ayrıca aloe serisi var. Aloe serisinde şampuanlar, el sabunları, kremler mevcuttur. Ve skin serisi, yani cilt serisi de mevcuttur. Bunun içinde gündüz kremleri, gece kremleri, güneş koruyucusu ve çizgi azaltıcı kremler vardır. Herbalife Nutrition sadece içten beslenme değil, ayrıca dıştan beslenmemizi de özen gösteren bir şirkettir. Ayrıca Herbalife'da H N F Vakfı, yani çocuklarımıza nasıl besleneceğini göstereceğimiz ve e, obezitenin önüne geçmesi için Herbalife tarafından fon verilen bir vakıftır. Yani arkadaşlar, Herbalife Nutrition hücresel beslenme, senin vücudun ihtiyaçlarını ve nasıl vereceğini. Tabii ki bunun önünde işini bilen bir koçtan yardım alman çok önemli. O yüzden sen de şu an beni dinleyip diyorsan ki ya ben de Herbalife Nutrition'u yapmak istiyorum, denemek istiyorum ama bana bir mentor lazım diyorsan ilk önce dediğim gibi sayfama ücretsiz olarak abone olmayı unutma ve bana özelden ulaşabilirsin. Bugünkü videomuzun konusu buydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.